Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Ceyda Barış. Bugün sizlerle beraber üçgende kenarortay konusunu işleyeceğiz. Peki, kenarortay ne demek? Kenarortay açıdan gelen ve gördüğü kenarı iki eş parçaya ayıran doğruya biz kenarortay doğrusu diyoruz. Bir üçgenin üç kenarortayı bir noktada kesişir ise bu noktaya da üçgensel bölgenin ağırlık merkezi denir. Bakın, A açısından gelen kenarortay doğrusu, B açısından gelen kenarortay doğrusu ve C açısından gelen kenarortay doğrusu bir noktada kesişmiş. Yani G noktası bizim üçgensel bölgemizin ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi tabana bir kat, açıya iki kat olmak zorundadır arkadaşlar. Bakın, tabana bir katsa açıya iki kat, aynı şekilde tabana bir katsa açıya iki kat olmak zorundadır. Peki hemen örneğimize bakalım. A D doğru parçası ile C E doğru parçasının kesişimi G noktasıymış. B D yedi birim, E G beş birim, A D uzunluğu ise on iki birimmiş. Yukarıdaki şekilde G demiş A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi olduğuna göre G D C üçgeninin çevresini istemiş benden. G D C üçgeninin çevresini istiyor. Yani şu üçgenin çevresini istiyor arkadaşlar. Peki eğer G A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi ise ben biliyorum ki ağırlık merkezinden geçen doğrular kenarortay doğrularıdır. Ve tabana bir kat ise açıya iki kat olacaktır. beş ise burası on birimdir. Ve aynı zamanda kenarortay doğrusu olduğu için iki eş parçaya bölecektir tabanı. yedi birim ise burası da yedi birim olacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum. Bana şurası lazım. G D uzunluğu lazım. Hemen bakıyorum. Bakın A D'yi on iki birim vermiş. A D'nin tamamı on iki birimmiş. Peki ben neyi biliyordum? Kenarortay ağırlık merkezinden tabana bir katsa açıya iki kat olmalıydı. Yani toplam üç kat on iki birimmiş. O zaman her bir kat dört birim. O zaman burası da dört birim olarak bulunacaktır. Yani G D C üçgeninin çevresi arkadaşlar on, on yedi, dört daha yirmi bir birim olarak bulunur. Bir diğer örneğimiz A B A C'ye eşit ve on beş santimmiş. Bakın ikizkenar bir üçgen. B C yirmi dört santim, yukarıdaki şekilde G A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkeziymiş. Ben biliyorum ki G ağırlık merkezi ise ağırlık merkezinden geçen doğrular kenarortay doğruları. Ben bunu uzatıyorum. Burayı iki eş parçaya bölmesi gerektiğini biliyorum. Peki arkadaşlar, hemen hatırlamanızı istiyorum. İkizkenar üçgende Kenarortay doğrusu aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda açıortay doğrusuydu. Değil mi? Hatırlayalım hemen. Peki on iki, on beş özel üçgenlerimizden üç, dört, beşin katları. Bakın dördün üç katı, beşin üç katı. O halde şuraya H noktası dersem A H uzunluğu dokuz birim olacaktır. Benden X'i istemiş. E ben biliyorum ki arkadaşlar ağırlık merkezi tabana bir katsa açıya iki kat olacaktı. Yani toplam üç kat dokuz birim ise her bir kat demek ki üç birimmiş. O halde buradan K üç, X uzunluğu iki K altı birim olarak bulunacaktır. Peki bir diğer örneğimiz A B C üçgen, A C dikmiş B C. Evet, görüyoruz şekil üzerinde. G A C açısını kırk beş derece vermiş. B C uzunluğu on sekiz kök iki santim. Yukarıdaki şekilde G demiş arkadaşlar A B C üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktası. Peki kenar ortayların kesim noktası ise G demek ki bizim A B C üçgensel bölgemizin ağırlık merkezi. Buna göre X'i istiyor benden. Peki ben hemen diyorum ki A'dan gelen şu kenar ortay doğrusunu uzatayım. Uzattığım için gördüğü kenarı iki eş parçaya bölecek. Yani dokuz kök iki, burası da dokuz kök iki olacak. E doksan derece, kırk beş derece, şuraya da kırk beş derece kaldı. Demek ki şu üçgen arkadaşlar kırk beş kırk beş doksan, ikizkenar dik üçgen. O halde kırk beşin gördüğü dokuz kök iki ise buradaki kırk beşin gördüğü de dokuz kök iki olmalı. Ve doksanın gördüğü kırk beşlerin gördüğünün kök iki katı olacaktı arkadaşlar. dokuz kök iki çarpı kök ikiden demek ki on sekiz santim olmalıymış. Benden x uzunluğunu yani A G'yi istiyor. E tamamı on sekiz. Ben biliyorum ki ağırlık merkezi tabana bir katsa açıya iki kat olacaktı. Yani toplam üç kat on sekiz santim ise her kat buradan altı santimmiş arkadaşlar. Peki x dediğim iki kattı. Yani on iki santim olarak bulunacak. Evet, bir diğer örneğimiz A B C üçgen demiş. A G G B'ye dikmiş. Evet, şekil üzerinde de görüyoruz arkadaşlar. A G on iki birim, G B on birim. G noktası A B C üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktası olduğuna göre A C kaç birimdir demiş. Yani benden şunu istiyor arkadaşlar. A C uzunluğunu istiyor. Benim şurayı bulmam lazım. Peki ben hemen diyorum ki G eğer A B C üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktası ise ağırlık merkezidir. E, ağırlık merkezi ise açıya iki birimse tabana bir birim olmalı. Yani buranın beş olması gerektiğini buldum. E burası doksan dereceymiş. beş, on iki özel üçgenimiz arkadaşlar, hemen hatırlayalım. beş, on iki, on üç özel üçgenim. E benim şu doğrum ağırlık merkezinden geçen bu doğru kenar ortay doğrusu değil mi? Kenara iki eş parçaya ayıracak. on üç, on üç toplam A C uzunluğu yirmi altı birim olarak bulunacaktır.
Peki iki bin on yılında çıkan L Y S sınav sorusuna hemen bakalım beraber. A B C üçgen demiş, A B B C'ye dikmiş, göstermiş. B E E C'ye eşit ve A D de D C'ye eşitmiş arkadaşlar. Şekil üzerinde vermiş. B F'nin altı santim olduğunu söylemiş. Verilenlere göre A C uzunluğu kaç santimdir diyor. Peki. Şimdi ben bakıyorum. A'dan gelmiş bir doğru ve karşısındaki kenarı iki eş parçaya ayırmış. Aynı şekilde B'den gelen bir doğru karşısındaki kenarı iki eş parçaya ayırmış. Demek ki bu doğrular kenarortay doğrularıdır ve iki kenarortay doğrusu bir noktada kesişiyor ise arkadaşlar biz bu noktaya ne diyorduk? Üçgenin ağırlık merkezi diyorduk. Ve açıya iki birimse tabana bir birim olacaktı. Demek ki F D uzunluğu üç santimmiş. Benden nereyi istemişti? A C'yi istiyor. Yani şu uzunluğu istemiş arkadaşlar. Bakın hemen şurada dikkatinizi çekmek istiyorum. Birdeki üçgen doksandan gelen doğru, kenarortay doğrusu iki eş parçaya bölmüşse doksan dereceden geldiği için biz buna ne demiştik? Muhteşem üçlü demiştik arkadaşlar. Bir önceki derslerimizde de bahsetmiştik bundan. O halde muhteşem üçlü kenarortay doğrusunun uzunluğu böldüğü, ayırdığı kenarların uzunluğuna eşit olmalıdır. Yani burası da dokuz santim, burası da dokuz santim olacak. Toplam A C uzunluğu on sekiz santim olarak bulunacaktır arkadaşlar. Evet, önemli bir bilgimiz. G A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi olmak üzere demiş. Bakın şu A G uzunluğu B C uzunluğuna eşitmiş. Peki ne zaman eşitmiş? Eğer B G G C'ye dik ise. Peki bu neden böyle? Hemen görelim arkadaşlar. Şimdi bakın. G ağırlık merkezi ise ben biliyorum ki A açısından gelen doğrum kenarortay doğrusudur. Ve ne demiştik? Tabana bir birimse köşeye yani açıya iki kat olmak zorundadır. Peki arkadaşlar doksandan geldi ve kenarortay olduğu için iki eş parçaya ayırdı. Muhteşem üçlü yok mu? Bakın ne demiştik? Kenarortay ayırdığı doğruların uzunluklarına eşit olmalıdır. Yani K ise burası da K. E bakın buranın tamamı iki K, iki K gördünüz mü? Demek ki doksan derece ise A G uzunluğu taban uzunluğuna eşit oluyormuş. Hemen örneğimize bakalım. C D B E'ye diktir demiş. Evet arkadaşlar görüyoruz. Bakın C D uzunluğu B E uzunluğuna dikmiş. iki birim vermiş, üç birim vermiş. Şekil üzerinde de görüyoruz. Şekilde demiş G A B C üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktası olduğuna göre. Evet, G kenar ortaylarının kesim noktası yani bizim üçgenimizin ağırlık merkezi. Buna göre A G uzunluğu X istiyor benden arkadaşlar.
Peki şimdi şöyle yapıyorum. Kenar ortayların kesim noktası olduğu için şimdi şunlar kenar ortay uzunlukları tabana bir birimse bakın açıya iki birim olacaktı. O halde burası dörttür. Aynı zamanda üç birimse G E, B G de altı birim olacaktır arkadaşlar. Peki buradan hemen Pisagor yaparak ben neyi bulabilirim? B C'yi bulabilirim değil mi? Hemen yapıyorum. B C uzunluğunun karesi eşit olmalıdır altının karesi artı dördün karesine. Yani B C'nin karesi buradan otuz altı, on altı, elli iki. O da üç, pardon arkadaşlar kök elli iki. Buradan iki kök on üç birim olarak bulunacaktır. Yani şurası iki kök on üç birimmiş. Peki benden neyi istiyordu? X'i istiyordu. E bakın biz burada öğrenmiştik arkadaşlar. Eğer aradaki açımız doksan derece ise şuradaki A G uzunluğu taban uzunluğuna eşitti. Ama ben yine de size şu şekilde göstermek istiyorum. Ben bu kenar ortay uzunluğunu hemen uzatıyorum ve iki eş parçaya böleceğini biliyorum. Peki kök on üç, kök on üç. Aynı zamanda doksandan geldiği için muhteşem üçlü vardır kök on üç ve bu kenar ortay doğrusuydu. Tabana bir birimse köşeye iki birim, yani kök on üç ise x dediğim buradan iki katı iki kök on üç birim olarak bulunacaktır. Peki önemli bir diğer özelliğimiz. G A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi ve E F orta taban olmak üzere demiş. Bakın arkadaşlar E F orta tabanmış çünkü A B C üçgeninde kenarları iki eş parçaya bölmüş. Peki E F orta taban ve G de ağırlık merkezi. O zaman şöyle bir kural varmış arkadaşlar. üç tane G E uzunluğu, iki tane A T uzunluğuna ve altı tane T G uzunluğuna eşit oluyormuş. Yani eğer G T'ye biz bir kat dersek buradan G D iki kat, A T üç kat olarak bulunuyormuş. Test kitaplarınızda karşınıza çıkacaktır. Buna hatta üç bir iki yani üç yüz on iki kuralı diyoruz arkadaşlar. Eğer ağırlık merkezi ve orta taban varsa o üçgende üç bir iki kuralı vardır diyoruz. Peki iki bin dokuz yılında çıkan Ö S S sınav sorusuna bakalım hemen sizlerle. A B C bir üçgen demiş. A D D B'ye eşitmiş. A D uzunluğu D B uzunluğuna eşit. Evet, şekil üzerinde de görüyoruz arkadaşlar, vermiş. A E uzunluğu E C uzunluğuna eşitmiş. Evet, bunu da vermiş şekil üzerinde. T G'nin üç santim olduğunu söylemiş ve benden A T uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Peki bakın hemen şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum.
Gelmiş doğru kenarları iki eş parçaya ayırmış. O zaman demek ki bu doğru orta taban doğrusudur arkadaşlar. Ve aynı zamanda orta tabanın olduğu bir üçgende ağırlık merkezi de varsa ne vardır demiştik? üç bir iki kuralı vardır. Yani üç kat, kat ve iki kat olacaktır. Peki bir kat üç santime eşitse benden üç katı istemiş. X buradan dokuz santim olarak bulunacaktır. Evet, iki bin on iki L Y S sınav sorusuna bakalım. Yine güzel bir soru arkadaşlar. A B C bir eşkenar üçgendir demiş. Ve B D C. B D C ikizkenar üçgenmiş. Bakın vermiş altıya altı. C D B açısının yüz yirmi derece olduğunu da şekil üzerinde vermiş. Şekildeki A B C eşkenar üçgeninin ve B D C ikizkenar üçgeninin ağırlık merkezleri sırasıyla G ve H noktalarıdır demiş. Yani G A B C üçgeninin ağırlık merkezi, H da B D C üçgeninin ağırlık merkeziymiş. Buna göre G H uzunluğunu istemiş. Bakın şu uzunluğu istiyor arkadaşlar benden. Peki. Ben biliyorum ki ikizkenar üçgende şimdi şu açıdan devamını getirdiğimde bu kenar ortay doğrusu. İkizkenar üçgen olduğu için aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda açı ortay doğrusu olacaktır. Yani altmış derece altmış derece. doksan derece altmış derece şuraya arkadaşlar otuz derece aynı şekilde buraya da otuz derece kaldı. Peki doksanın gördüğü altı santim ise otuzun gördüğü yarısı yani üç santim olacak. Hatta o üç santimi de arkadaşlar tabana bir kat, açıya iki kat olarak paylaşacak. Doğru mudur? Yani burası bir birim, burası iki birim, toplam üç birim olacak. E ben şurayı buldum. Bakın şu kısmı buldum. Şimdi bir de şurayı bulursam benden istediği uzunluğu bulmuş olacağım. Peki devam ediyorum. Bakın bu bir eşkenar üçgendi. A B C eşkenar üçgen. Aynı şekilde bu da buraya eşit. Yani altmış derece, altmış derece ve altmış derece. Şimdi ben hemen şu uzunluğu devam ettiriyorum açıya kadar. Şimdi bu kenar ortay uzunluğu. Eşkenar üçgen aynı zamanda bir ikizkenar üçgendir. Aynı şekilde kenar ortay doğrusu hem yükseklik hem de açıortay doğrusudur arkadaşlar. Yani burayı da otuz derece, otuz derece ayıracaktır. Peki buradan hemen. Şimdi bu arada bakıyorum herhangi bir kenar verilmemiş. O zaman ben bulacağım diyorum arkadaşlar. Demek ki bana Şurası lazım. Çünkü ben burayı bulabilirim. Buradan da diğer kenarlara hemen geçiş yapacağım. otuzun gördüğü üç santim ise altmışın gördüğü bunun kök üç katı olacaktır. Yani üç kök üç santim. Aynı şekilde burası da üç kök üç santim olacaktır. otuzun gördüğü üç kök üç ise altmışın gördüğü kök üç katı olacak arkadaşlar. Yani şu kenar ortay doğrusunun uzunluğu dokuz birim. Ben biliyorum ki bir kata iki kat olacak. Yani kata iki kat dersem toplam üç kat dokuz santim. Her kat demek ki üç santimmiş. Yani şu uzunlukta üç santim olarak bulunacak. Benden istediği G H uzunluğu buradan dört santim olarak bulunacaktır arkadaşlar. Peki geldik ağırlık merkezi ve alan. Bir üçgende bir kenarortay üçgeni eşit alanlı iki üçgene böler dedik. Yani bir üçgende bakın biz bunu daha önceden de öğrenmiştik arkadaşlar. Şimdi yükseklik çektiğimde iki üçgenin de yüksekliği birbirine eşit. E, o zaman demiştik ki yükseklikleri eşit olan üçgenlerde alanlar tabanlarla orantılı olarak paylaştırılırdı. E, tabanlar da eşit. Bakın tabanlar eşitse o zaman diyoruz ki alanlar da birbirine eşit olacaktır. Bir üçgende üç kenarortay üçgeni eşit alanlı altı üçgene böler dedik. Bakın buradan gelen kenarortay doğrusu, aynı şekilde buradan gelen kenarortay doğrusu ve üçüncü kenarortay doğrusunu da çizdiğimde arkadaşlar birbirine eşit altı tane üçgen ve eşit alanlı üçgen oluşacaktır. S, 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 S ve S olacaktır. Peki ben bu kenar ortayları, bakın hemen şuraya bakalım. Kenar ortayları şu tabanlarına olan uzunlukları uzatmazsam, e, hepsi birbirine eşitti. Yine arkadaşlar bakın uzatmazsam sadece açılardan gelen kenar ortay uzunluklarını ağırlık merkezine birleştirirsem yine birbirine eşit üç e, eşit alanlı üçgene bölecektir. Peki hemen örneğimize bakalım. G A B C üçgeninin ağırlık merkezi demiş. Peki G ağırlık merkeziymiş arkadaşlar. Bakın ağırlık merkezinden geçen doğrular kenar ortay doğrusu değil mi? Ben hemen bunu uzatıyorum şimdi. İki eş parçaya bölmesi gerektiğini biliyorum. A B'yi iki kök, kök on üç birim vermiş. A G dört birimmiş. Yukarıda verilere göre alan A B C kaç birim karedir demiş. Benden A B C üçgenin alanını istiyor. Peki ben biliyorum ki açıya iki katsa tabana bir kat olacak. Yani şurası da iki birim olacak arkadaşlar. Ve aynı zamanda kenar ortay doğrusu açı ortay doğrusu. E bu aynı zamanda yükseklik olmalı. Yani Bakın açıortay, kenarortay, yükseklik. Yani ne vardı burada? İkizkenar üçgen Kia vardı arkadaşlar. Bu ikizkenar üçgen olduğuna göre A C uzunluğu da iki kök on üç birim olacaktır. Peki hemen şurayı bulabilirim ben, değil mi? Pisagor'dan bakın. Şuraya H diyelim arkadaşlar. H C uzunluğu altının karesi artı, özür diliyorum arkadaşlar, H C'nin karesi artı, şöyle yapalım. H C uzunluğunun karesi artı altının karesi eşit olmalıdır iki kök on üçün karesine. Hemen şunu şu tarafa atarsak H C uzunluğunun karesi buradan elli iki, otuz altı çıkarırsak on altı birim olarak bulunacak. Demek ki H C uzunluğu buradan dört birim olarak bulunacak arkadaşlar. E, dört birimse burası da dört birim olacak. Benden alanı istemiş. Alan A B C. E, alan A B C neydi arkadaşlar? Taban çarpı o tabana ait yükseklik bölü iki. Tabanımız sekiz, yüksekliğimiz altı. Bölü ikiden buradan yirmi dört birim kare olarak bulunacaktır. Peki bir diğer örneğimize bakalım. A C B C'ye dikmiş arkadaşlar. Bakın burada vermiş. A E E C'ye eşit altışar birim. B D D C'ye eşit dörder birim. Yukarıdaki verilere göre taralı bölgenin alanını istemiş benden. Bakın arkadaşlar burada hemen şöyle yapıyorum. Şimdi gelmiş doğru kenarı iki eş parçaya bölmüş kenar ortay doğrusu. Aynı şekilde B açısından gelmiş kenarı iki eş parçaya bölmüş. Bu da kenar ortay doğrusu ve bir noktada kesişiyorsa demek ki F noktası bizim A B C üçgenimizin ağırlık merkezidir. Ben diyorum ki hemen C açısından bir kenar ortay doğrusu indirirsem, bu da kenar ortay doğrusu yine ağırlık merkezinden geçecek ve eşit alanlı altı üçgene ayıracaktı. Hemen hatırlayalım. Değil mi? Her birinin alanı birbirine eşit olacak. Peki arkadaşlar tüm alanı şuradan bulabilir miyim? Dik kenarların çarpımı bölü iki. Çünkü bu bir dik üçgen. Hemen diyorum ki alan A B C sekiz çarpı on iki bölü iki. Yani buradan kırk sekiz santimetre kare olarak bulunacak. Bu ne yalnız? altı S. Yani altı S dediğim kırk sekizmiş arkadaşlar. Demek ki her bir S sekiz santimetre kare. E benden taralı bölgenin alanını istiyordu. Yani iki S istiyor. Buradan on altı santimetre kare olarak bulunacaktır. Peki iki bin on bir L Y S sınav sorusuna bakalım hemen arkadaşlar. A B C bir ikizkenar üçgenmiş.
A B uzunluğu A C uzunluğuna eşitmiş. B D ve C D kenar ortaylardır demiş. E F üç santim olarak verilmiş. Peki diyor ki şekildeki A B C ikizkenar üçgeninin B D ve C E kenar ortayları F noktasına dik kesişmektedir. Buna göre A B C ikizkenar üçgeninin alanı kaç santimetre karedir demiş. Peki arkadaşlar, şimdi kenar ortay doğruları bir noktada kesişmişse demek ki bizim F noktamız üçgenin ağırlık merkezidir. Ve tabana bir birim, köşeye iki birim olacak. Yani burası altı olacak arkadaşlar. Şimdi hemen şunu hatırlamanızı istiyorum. İkizkenar üçgende aynı açılardan çıkan kenar ortay uzunlukları birbirine eşit olmalıydı. Hatta bakın üç ise aynı böler, burası da üç, altı ise burası da altı santim olacaktır arkadaşlar. Peki şimdi ben diyorum ki kenar ortay doğrusu olduğu için gördüğü kenarı iki eş parçaya bölecek. Yani ikisi de birbirine eşit olacak. Peki arkadaşlar ben şuranın alanını bulabilir miyim? Bakın şuranın alanına bakmanızı istiyorum. Taban belli ve yükseklik belli. Yani alan E B C buradan dokuz çarpı yüksekliğimiz altı bölü ikiden yirmi yedi santimetre kare olarak bulunacaktır. E arkadaşlar yükseklikleri aynı üçgenlerin ve eşit tabanları aynı. O zaman eşit alanlı olacaktır. yirmi yedi santim ise burası da yirmi yedi santim olacaktır. Yani toplam A B C ikizkenar üçgeninin alanı elli dört santimetre kare olarak bulunacaktır. Arkadaşlar kenar ortay, e, konumuzun sonuna geldik. E, bir sonraki dersimizde sorularını çözeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.